sabah olup uyanınca Her şey gene aynı kalsa Beni unuttu sanıştım Bir de baktım ki işte orada orada Anladım ki çok yanılmışım Beni seviyormuş oysa Onun sesi ta kendisi Geri gelmiş demek Sensiz diyor Yaşan diyor Aşk bu olsa gerek Karanlıkta topaklarda Elinde bir çiçek Beni arıyor, beni soruyor. Hayırdır inşallah. Hey, neler oluyor hayatta? Bir de gerçek olsa olsa sabah olup uyanınca her şey aynı kalsa. Uzun desem uzun değil. Yol var önümde. Yeşil desem yeşil değil. Beyaz bir elbise. Gümüş desem gümüş değil. Altın bir yüzükle bana bakıyor? Gülümsüyor. Hayırdır inşallah. Hey, neler oluyor hayatta? Yine şu rüya gerçek olsa olsa sabah olup uyanınca her şey aynı kalsa. <laughs> neler oluyor burada? Rüyamızda seni gördük de Mahmut Hoca. <laughs> Hayırdır inşallah. <laughs>